Amacımız halka destek olmanın yanında Çankırılı hemşerilerimize, dar gelirli ailelerimize, diğer hedefimiz de teşvik etmekti. Yaklaşık 267 dönüm araziyi ekmiş bulunmaktayız. Bugün de hasatını yapıyoruz. İnşallah bereketli olur. Buradan da yaklaşık 30 tona yakın un bekliyoruz. Bunu da yaklaşık 6000 hanemize dağıtmayı planlıyoruz. 1250 tane aşağı yukarı rakamlar veriyorum. Saman balyası. Bunu da dar gelirli ailelerimize, hayvancılıkla uğraşanlara destek amaçlı dağıtacağız. Bunun yanında 30 dönüme yakın bir arazimizde de yağlık ayçiçek ektik. İnşallah oradan da 3000 litre ayçiçek yağı hedefliyoruz, bekliyoruz. Bir aksilik olmasa, hava şartları müsaade ederse. Oradan da yaklaşık 600 ailemize yağ desteği olacağız. Hedefimiz üretken belediyecilik anlayışıyla kendi kendine yetebilir bir belediye vizyonuyla bu faaliyetlerimize devam edeceğiz. Bu yıl 267 dönümle başladık buğday anlamında. İnşallah ilerleyen süreçte 2600 dönüm olur. Bu şekilde tarıma ve hayvancılığa gerekli önemi göstererek örnek olmaya gayret ediyoruz. Akabinde bu işi yapacak değerli hemşerilerime de her türlü desteği vermeye hazırız. Amacımız, yine söylüyorum, hem dar gelirli ailelere katkıda bulunmak hem de tarım ve hayvancılığa teşvik etmek.